Evet arkadaşlar, bir gün gördüğünüz üzere Antiskins sitesindeyiz. Size 8 adet promo kod vereceğim, yani 8 tane bedava kasa açabileceksiniz. Kodlar burada. Buraya gelip yapıştıracaksınız alttan hemen alıp. Şansınız varsa bu da çıkar, bu da çıkar. Şansınız yoksa ise bunlar da çıkabilir. Bu da çıkabilir, yani direktmen kötü olarak. Ben 8'ini de 8'ini açtım. Bazıları çöp çıktı, bazıları güzel çıktı. En iyi drop'um 0.15 dolar. Euro 0.15 euro, aynen dolar dedim. Evet arkadaşlar, buradan yine dediğim gibi buradan açılacaksınız. Ve bedava RP elde etmek isterseniz burada tabi bunu açabileceksiniz tek sadece burayı yaparak. Hemen buraya tıklıyorsunuz bu alt kısmına. Buradan tek tek bunların hepsini yapıyorsunuz ve kasa açıyorsunuz. Hatta size gelin bir şansımız deneyelim. Çöp çıkacağını bile bile bunu açacağım. Çöp çıkacak. Ya da tabi size şansınız varsa iyi de çıkabilir ama bana gördüğünüz üzere çöp çıktı ya da biraz daha hızlı istedim. Şey olabilir. Galiba duyduğuma göre depositsizmiş. Hemen bakalım. Çekebiliyor muyuz? Tabii ben buraya girdiğim için çekemeyiz büyük ihtimal. Ne diyor? Marketten ürün seçmelisiniz. Hemen buraya gelelim. Değiş tokuş ediliyor galiba ya. Ay ben niye buna yazmıyorum ya 01. Daha 0 20 desek böyle arayalım. Kardeşim çok çıktı. 0.1. Biz yine 1 yazalım buraya. Ya bildiğiniz üzere buradan girip pompalıyı değiştirebilirsiniz. Ben satmayı tercih ediyorum. Çünkü daha iyi. Ha, bu arada bir şey yaptıkça, yani kasa açtıkça ise RP'niz artıyormuş. Nerede benim, ben satayım şunu ya. Yok, satamıyoruz. Ben de burada satmayı öğrenemedim. Kendisini satıyor galiba ya. Kendi kendine. Ha. Ticaret bağlantısına Steam ekleyeceğiz. Ama ben bunu almak istemiyorum. Direkt ben satacağım. Ha bakın gördüğünüz üzere buradan direktmen çekebilirsiniz de parayı. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen alt kısmında 8 tane bedava kasa açabileceğiniz kodlar var. Görüşmek üzere. Bol şans.